Samimi insanların ruh hali olaylara göre şekil alır mı?
Tabii ki yakışıklı olaylara göre Müslümanın ruh hali değişmez. Ben sen demek istediğini anladım. Aslında o soruna öbür türlü de cevap verilir de ama demek istediğini anladım. Müslüman en zor halde bile asaletini, yiğitliğini, delikanlılığını korur. En fazla nedir? Ölümdür. Ölüme gülerek gider. Öyle diyeyim. İşkence olur. Yine Allah'a, dine, mukaddesata, sevgisi, saygısında en ufak bir değişme olmaz. Çünkü Allah insanlara dayamayacağı bir yük yüklemiyor. Bak ben 63 yaşındayım. Böyle bir şeyle hiç karşılaşmadım. Hapishaneler, tımarhaneler, şunlar bunlar. Asla dayanamayacağı bir zorlukla insan karşılaşmıyor. Zorluk oluyor ama hep imtihan modunda oluyor. Bizzat şahidim. Ama mesela farz edelim kafirin içinde kalırsın. Adam seni kafir zannediyordur. Bilmiyordur Müslüman olduğunu. Bir Müslüman orada bağlamışlar. İnfaz edecekler ama sen onu kaçırma imkanın var. Kaçması sağlama imkanın var. Sen orada seni kafir bildikleri için anlamamaları için mesela namaz vakti girer, namazını kılmazsın. Şimdi bak namazdan kaçmıyor, kılmıyorsun. Nasıl? İmanla kafanda kılarsın. O Müslümanı kurtarırsın, kaçırırsın. Adam seni kafir bilsin, hiç mahsuru yok. Kaçırırsın, sonra elhamdülillah namazını kılarsın. O duruma göre şey, ama sen bir insan kurtarıyorsun orada. Burada olur. Bu bir asalettir.